Çikolata kisti ve tüp bebek. Bugün sizlere çikolata kisti olan kadınlarda tüp bebek tedavisi hakkında bilgi vermek istiyorum. Çikolata kisti olan hastaların tedavisi bireyselleştirilmelidir. Üreme çağındaki bir kadında çikolata kisti varsa tedavi farklı. Menopoza yakın bir yaşta bir kadında çikolata kisti varsa tedavi farklı olabiliyor. Özellikle üreme çağındaki olan kadınlardaki ilk amacımız yumurtalık rezervini korumaktır. Bu yüzden mümkün olduğu kadar cerrahiden uzak kalmaya çalışmaktayız. Tabii çikolata kisti için kesin cerrahi indikasyonu yumurtalık kanseri şüphesidir. Bunun dışındaki tüm endikasyonlar relatiftir. Nedir bunlar? Çok çok büyük olması, bası semptomlarına yol açması. Tüp bebek için de özel bir nedeni var. Çok fazla büyümüş endometriomalar, yani çikolata kistleri bizim tüp bebek sırasında yumurta toplamamızı engelleyebilir. Bu tip çikolata kisti olan kadınlarda da eğer tüp bebeği engelliyorsa cerrahi bazen ön planda düşünebilmekteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum.